Mahmut, üniversite okunacak şehir yani <laughs> üniversite iyi bölüm okunmalı yani. İyi bir bölüm oku, nerede okuyacaksan oku. Yani daha doğrusu nerede okuyacaksan oku demeyeyim. Yani ben sevmiyorum bu cümleyi. Şöyle diyeyim. Bölümün hangi üniversitede en iyisi orası okunacak üniversitedir. Yani şimdi sen mesela mühendislik istiyorsun. Mühendislik istiyorsan İTÜ'de, ODTÜ'de okuyacaksın. Anladın mı dostum? O üniversiteler iyi işte. Ama kalkıp bir mühendislik okuyacaksan yani başka bir yere gitme. Dostum, her konuyla ilgili elinde ne kadar kaynak varsa çöz. Her konuyla ilgili. Bakın arkadaşlar, şunu unutmayın. Kaynaklarınızı kolay, orta, zor şeklinde ayırın 3'e. Hani size kolay gelen, size orta gelen, size zor gelen 3 kaynağı alın. Şöyle bir koyun masanıza. Kolay, orta, zor. Ardından kolay hangisi? Kolay hangisi? Atıyorum. İşte ne dedim ona? Kolay mesela X kitabı. Bilmiyorum ben. X. Hangi konuya çalıştın? Parabol. Parabolde oturacaksın. Güzelce konuya çalışacaksın. Konuyla ilgili neden sonuç ilişkisine göre çalışacaksın. Ardından kolay kitabı alacağım, bitireceğim. Orta kitabı alacağım, bitireceğim. Zor kitabı alacağım, tokatlayacağım. Çözemediklerini çıkaracaksın. Bir bilene danışacaksın. Keseceksin çözemediğin soruları. Yapıştıracaksın bir defterine. Diyeceksin ki Len, ben seni niye yapamadım? Ben seni niye yapamadım? Ben ne düşünemedim de bunu yapamadım. Yazacaksın oraya, yazacaksın. Diyeceksin ki ben buna dikkat etmemişim, o yüzden yapamamışım. Ben şuna dikkat etmemişim, o yüzden yapamamışım. Ha, bunu böyle düşünmeliymişim de bu şekilde yapmalıymışım gibi. Hazırlayacağım. Kolay, orta, zor. Bunu her konu için yapacaksın. Her konu için. Elinde ne kadar deneme varsa, ne kadar soru varsa, ne kadar soru bankası varsa kolaydan zora sıralayacaksın. Kolaydan zora çözeceksin.
Ya AYT'de çok yeni nesile takılmayın arkadaşlar. Ha, TYT'de özellikle problemler kısmında ya yeni nesil deyince şimdi bana kızacaksınız yine ama arkadaşlar yeni nesil diye bir şey, ya yeni nesil şu arkadaşlar, yani var olan bir şeyi sadece biraz aklınızı kullanacak şekilde size görüntülü olarak ifade ediyorlar. Yani şimdi kalkıp sana karekök 2 ile karekök 3'ü sıralamıyor. Diyor ki kardeşim 1,5'tan daha büyük bir sayı yaklaşık kaç olabilir? Koyuyor oraya bir tane buzdolabı. 1,5'tan büyük bir kareköklü ifade hangisi olabilir diyor. Yani bu yeni nesil dediği. Halbuki bence arkadaşlar bence sınav daha güzel ya. Yani matematiğin değerini bence daha da güzel kılıyor soru. Yani birçok arkadaşım olasılıktan soru sayısı artacak diye düşünüyor ama ben artmayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, belki bana kızacaksınız daha sonra ama hani arttığı zaman ama ben yine bir tane olacağını düşünüyorum. 2016, 2015, 2014 sınavlarına bakın arkadaşlarım. Onlara benzer bir sınav olacak. Yani yine tyt sorularında oldu. 2015-2016 size hani sorular çıkaracaktım ya ben. Eski sorulara baktım şöyle bir. Gerçekten adamlar üslü sayı sormuş, köklü sayı sormuş. Ne demek, ne denir ona? <laughs> Rasyonel sayı bile sormuş. AYT'de rasyonel sayı bile sormuşlar. Yani hatta şöyle rasyonel sayılarda işlem. Açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten şurada çok ileriye değil, geriye değil yani bir 3-4 sene öncesine gidin. Adamlar çok kolay bir üslü soru, çok kolay bir köklü soru, bir tane banko asal sayı sorusu, işte teklik çiftlik sorusu bile koymuşlar AYT'ye. Yine koyacaklar bence. Ya sonuçta adamlar niye bir kazanımdan 2-3 tane soru sorsun ki? Ben onu düşünüyorum yani. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama var olan olasılığı işte olasılıktan 3 tane niye soru sorsun ya da 2 tane niye soru sorsun? Hani ben size mesela ayt denemesi hazırlayıp YouTube'a koyuyorum ya. Bunları yani bir tane olasılık koydum dikkat ettiyseniz. Öyle olacağını düşünüyorum ama tabii ki bilemeyiz arkadaşlar. Kimse bilemez. Tahmin üzerinden gidiyoruz. Yani eleyici sorular her zaman sınavlarda bellidir biliyorsunuz değil mi? Polinom, parabol bunlar eler. Çarpanları ayırma, permütasyon, kombinasyon yapamadığı için kimseler aslında. Kimseler yapamadığı için eleyici sorular oluyor.
Trigonometriden 4 tane soru gelir ya. 3, 4, yani 5 tane gelir mi? Keşke gelse. Kolay konu. Bence keşke gelse de yapsanız arkadaşlar. Trigonometri. Trigonometri canlı yayınlarımıza baktınız değil mi arkadaşlar? Devam edeceğiz yine onlara. Yani geometride üçgen, işte geometri sorusu artabilir mi? Ya işte diyorum ya 2016-2015 sınavına bir göz gezdirin arkadaşlar. Tavsiyem. Orada neler sorulmuş bir bakın. O civarlarda bir şey gelebilir bence. Yani Teknik Üniversitesi'nde mühendislik okunur aslında Mahmut. Gebze Teknik bu konuda bayağı ilerlemeye başladı yani. Mesela yani mühendislik okuyacaksınız zaten mühendislik arkadaşlar. Oturacaksınız. İTÜ, ODTÜ, Ege okuyacaksınız. Ama Gebze Teknik'te okunabilir evet. Mahmut matematik bölümü ya matematiğe aşırı ilgin yoksa okuma dostum ya. <laughs> Okuma yani. Zor bölüm. Çok zor bölüm. O kadar zor bölüm ki yani. Bir de iş bulma olasılığı az. Öğretmen olmayı düşünüyorsan ilköğretim matematik oku. Matematik bölümü okuma. Onların ataması daha fazla. Ama yok hocam ben yüksek lisans doktora yapacağım. Üniversitede kalmak istiyorsan, hedefin varsa böyle bir hedefin, İngilizcen de iyiyse gayet tabii okuyabilirsin. Yani şu an bir doktora, yani bir yardımcı doçent, artık o kalktı sanırım o ünvan. Doçentler çok sağlam maaş alıyorlar. İyi maaş alıyorlar ama işte yani kaç tane adam alıyorlar o da var. Şimdi Eda, arkadaşlar herkese bu arada Eda'nın sorduğu soruyu gördünüz mü bilmiyorum ama şöyle bahsedeyim. Eda ilk 10.000'e hazırlanıyormuş. Acil'in bütün hemen hemen kitaplarını ve işte 3, 4, 5'i vesaire, yani piyasada iyi, iyi, iyi denilecek bir sürü kitabı çözmüş. AYT matematikte gayet iyi netleri var ama TYT'yi bir türlü zaman konusunda sıkıntı yaşıyorum dedi. Ben de dedim ki bununla ilgili aslında bir rehberlik videosu falan çekelim diye düşündüydüm. Ama buradan kısaca bir özetleyeyim Eda senin için. Hani daha sonra yine şey yaparız. Bununla ilgili bir yöntem göstermeye çalışacağım.
Nasıl TYT'de daha hızlı olunabilir diye. Bununla ilgili aslında daha önce sorulan sorulara aynı cevaplar verdim. Onlardan bahsedeyim. Birincisi, TYT'de hızlı olmak istiyorsanız konulara hakim olmanız gerekiyor. Yani her konuyu iyi derecede bilmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Yani bir köklü sayı dediğinizde, bir üslü sayı dediğinizde oran orantı, okuduğunu anlamaya yönelik yapılan işlemlerde yani o konuyla ilgili matematikte hangi konu soruluyorsa o konuyla ilgili piyasadaki hemen hemen birçok kaynağı çözüyor olmanız lazım. Neden sonuç ilişkisine dayalı olarak çözüyor olmanız lazım. Yani öyle bulmaca gibi değil, yani bulmaca çözer gibi değil. Mutlaka her konuyla ilgili not defteriniz olacak. Yani küçük küçük notlarınızın olduğu, bak burası önemli. Geçmiş yıllarda böyle sorular sormuşlar. İşte demek ki buralara dikkat etmemiz gerekiyor tarzında. Küçük küçük notlarınız olması lazım. Daha önce de demiştim, mutlaka arkadaşlarım çözemediğiniz soruları yapıştırıp altına çözümlerini yazdığınız, altına ben burada nereye dikkat etmedim, nasıl yapmam gerekirdi de bunu yapamadım şeklinde neden sonuç ilişkisini kurarak altına notlar almalısınız her soruya. Yani söylediğim ifade her yapamadığınız soruda. Tamam mı arkadaşlar? Her yapamadığınız. Şimdi ardından soru çözüm defteriniz olacak. Soru çözüm defteriniz işte çözemediğiniz sorularınız olacak. Ve her konuya hakim olacaksınız. Yani konuya hakimlik ne demek? Konuyla ilgili rahatça yorum yapabileceğiniz düzeyde olmalı. Yani fikir üretebileceğiniz, antrenman yapabileceğiniz düzeyde olabilmeniz gerekiyor konuyla ilgili. Ardından mutlaka paragraf çözmelisiniz. Her gün 20 tane paragraf çözmelisiniz ama bu paragraflar okuduğunu anlamaya yönelik olmalı. Yani hani Türkçe'de sorulan paragraf soruları var ya, diyor ki işte aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilenlerden yola çıkılarak işte söylenmemiştir veya ne bileyim yukarıda bahsedilen aşağıda yoktur. Yani cümleyi anlama, okuduğum bir paragrafı anlamaya yönelik işlemler yapmalısınız. Tamam? Yani bunun için de bir kitap okumalısınız ama kitabı da seri bir şekilde okumalısınız. İki, Mutlaka cümlede anlam arkadaşlar. Cümlede anlam çözmelisiniz. 3 ve en önemlisi de şu arkadaşlar. Bunu mutlaka not alın. Bir sınavda mutlaka en iyi olduğunuz konulardan başlayın. Yani alın bir kağıdı, matematik konularının tamamını bir yazın. Atıyorum tyt matematik. Tyt matematiğin bütün konularını yazın. Hangi konularda iyiysen onların yanına bir tik işareti koy ve denemede, yaptığın denemelerde onlardan başla. Eğer bu şekilde yaparsan yapamadıklarına daha fazla zaman ayırabilirsin. Bir, ikincisi de yapamadıklarına zaman harcayıp yapabildiklerini bu sefer kenara itmemiş olacaksın. Bu kısım çok önemli arkadaşlar. Bakın denemede öğrencilerin yaptığı en büyük hatalardan birisi hep aynı sırayla gitmek. Yani atıyorum öğrenci gidiyor Türkçe çözüyor. Sonra matematiğe geçiyor falan. Okey, iyi hoş da aslında yapmanız gereken şu arkadaşlar. Bir zaman kontrolü. Zaman kontrolü için en iyi olduğunuz konuları ilk başta çözmelisiniz. Mesela matematikte 10-15 tane soru kolay düzeydedir ve bunlara 1 dakikanın altında, hatta mümkün olduğunca 45 saniyede çözebilme yeteneği katmanız gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi ne olması lazım? Konuya hakim olmanız lazım. Yani bir üslü sayı sorusu geldiğinde onu bir kere okuduğunu hemen anlayıp uygulamaya geçirmen gerekiyor ki bir dakika içerisinde onu çöz. Böylece yapamadığın soruları daha rahat bir şekilde uğraşabilirsin. Yapamadığın konuları. O yüzden dedim ya, konuları mutlaka bir kağıda yazınız. En iyi olduğunuz konulardan en kötü olduğunuz konulara doğru bir sıralama yapınız ve denemelerde bu sıralama dahilinde soruları çözmeye çalışınız arkadaşlar. Yani deneme kağıdı geldi şöyle elinize. Önce bir çevirin böyle. Çevirirken konuların nerede olduğuna bakın, onları bir işaretleyin. Mesela ne var? Üslü sayı işaretle, üslü sayı, köklü sayı işaretle, oran orantı işaretle. Atıyorum rasyonel sayı işaretle. Problemlerden baktım böyle gözüne zor gelmeyen bir iki tane işaretle ve otur bir yudum su iç şöyle. Ardından derin nefes al ve en iyi olduğun konuları hızlı bir şekilde, bakın hızlı ve doğru bir şekilde çözmeye çalış ki elinde zaman kalsın ve bu zaman dahilinde kötü olduğun sorulara yine sorularla inatlaşmadan, ki en çok yapılan hatalardan birisi de budur. Soruyla inatlaşmaktır.
Yapabileceğin bir sorudur. Evet ama o an yapamayabilirsin. Konsantrasyonun sağlamayabilirsin ama hemen geçeceksin. Yani yapamadığın soru üzerine inatlaşmayacaksın. Bunları yaptığınız sürece TYT'de zamanınız olur arkadaşlar. Şimdi 40 tane Türkçe var. 40 tane matematik var. 20'şer tane de sosyal ve fen var. Öyle değil mi arkadaşlarım? Şimdi 40 tane Türkçe, 40 tane matematik kadar önemlidir. Lütfen bu konuda kendinizi arkadaşlar Türkçe ikinci plana iteyim, nasıl olsa onu okurum yaparım diye değil. Yani matematiğe ne kadar çok şey yaparsan, matematiğe ne kadar çok önem gösteriyorsan Türkçe'ye de en az onun kadar önem göstermelisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar geleceğiniz için durmadan oturup çalışmalısınız. Lütfen. Yani şöyle söyleyeyim size. Şu an yapacağınız her şey sizin geleceğinizdeki mutluluğunuzu direkt etkileyecek bir şey. Tamam mı? Yani oturup ne kadar emek sarf ediyorsanız karşılığını ileride o kadar fazla alacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu hayata, beni çok iyi dinleyin. Bu hayata bir kere geliyorsunuz ve bu hayatta mecbur var olmak zorundasınız. Öyle değil mi? Dolayısıyla hayattaki gayeniz sadece mutluluk ve huzur üzerine olacak. Mutlu ve huzurlu olduğunuz sürece siz hayatta gerçekten anlam kazanacak. Şimdi eğer sevmediğiniz bir işte çalışacaksanız mutsuz olursunuz. Sevmediğiniz bir bölüm okursanız 4 sene boyunca, atıyorum 5 sene boyunca ardından işsiz kalıp yine mutsuz olursunuz. O yüzden ister 1 sene, ister 2 sene, ister 3 sene uzatın arkadaşlar. Hedefiniz hangi bölümse o bölüme çalışın. Hangi bölümse o bölümü kazanmak için çalışın arkadaşlar. Sonuçta o bölümde okuyacak olan, o bölümden mezun olacak olan ve o bölümle alakalı işlere girecek olanlar sizlersiniz. Bu sebeple bir abi tavsiyesi size, planlı ve programlı, kendinizi çok sıkmadan ama plan dahilinde. Niye planlı diyoruz? Çünkü atıyorum ben KPSS'ye çalışırken arkadaşlar milli eğitime atanmadan önce 9 saat ders çalışıyordum. Bakın 9 saat. Bunun Sabah 8'de kalkıyordum. Bakın herkese anlatayım size nasıl ders çalıştığımı. Sabah 8'de kalkıyordum. Ardından 9'a kadar kahvaltımı yapıyordum. Sonra 9'da odama geçiyordum arkadaşlar. 9'dan 12'ye kadar bir konuya çalışıyordum. Ve o konuyla ilgili elimde ne kadar soru varsa tamamını çözüyordum. Sonra 12'den 2'ye kadar, 12'den 2'ye kadar 2 saatlik bir ara veriyordum. Bu arada gitar çalıyordum. Varsa güzel dizi izliyordum vesaire. Kendimi oyalıyordum arkadaşlar. Ardından 2'de başlıyordum 5'e kadar. Yine 3 saat. Yine belirlediğim bir konuyu çalışıp ardından o konuyla ilgili her türlü soruyu çözmeye odaklanıyordum. Sonra 5 ile 7 arasında akşam yemeğimi yiyordum. Hatta 5 ile 8 arasında yapıyordum bunu 3 saat. Yemeğimi yiyordum. Atıyorum balkonda oturuyordum. Keyif çayı içiyordum. Ne bileyim bilgisayarımda oyun oynuyordum 3 saat boyunca. Ardından 8'de oturuyordum. Tekrar 12'ye kadar bu sefer 3 saat ya da 4 saat. Ne yapıyordum? Yine belirlediğim bir konuya. Bu sefer 3 saat boyunca çalışıyordum yine aynı mantıkla. Ertesi günde o öğrendiğim 3 konuyla ilgili şöyle bir ufak tekrarlar yapıyordum. 756. oldum Türkiye'de Serhat. 900 günde 9 saat çalıştım arkadaşlar. Ama bunu ne zaman yaptım? Bakın işte size şundan bahsediyorum. Bunu üniversite bittikten sonra işsiz kaldığım zaman yaptım. Aslında işsiz değildim de. Ben size diyorum ya, oturun 7-24 hedefiniz doğrultusunda çalışın. Ben lisede bunu yapmadığım için ya da az yaptığım için matematik bölümüne gitmiştim. Ki o zaman matematik bölümüne gittiğimde 34 bininciydim Türkiye'de arkadaşlar. Çukurova Üniversitesi Matematik bölümüne gittiğimde 34 bininciydim. Yani günde 9 saat ders çalışarak bakın planlı programlı yaptığım, bakın filmimden de eksik olmadı, gitarımdan da eksik kalmadım. Bir yere çıkmak istesem 3 saatte rahatça gidip geleceğim yerlere gittim. Ama günde oturdum 9 saat çalıştım. Ve hedefime de ulaştım. Yaklaşık 6 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyorum mesela.
Ha, şu an hedeflerim doğrultusunda mutluyum mesela arkadaşlar. Ama siz de aynı mantıkla hayal ederek çalışmalısınız. Tamam? Benim arkadaşlar size şöyle bir örnek vereyim. Benim sınava 5 sene çalışan öğrencim vardı. 5 sene. Ve hukuk fakültesi istiyordu. Ama Ankara Hukuk Fakültesini istiyordu. İlla Ankara Hukuk. Yani başka bir yerin hukuk fakültesini de kazanıyor çocuk ama yok. Yani illa Ankara Hukuk, Ankara Hukuk, Ankara Hukuk ve 5 senenin sonunda Ankara Hukuku kazandı. Ha, biraz abartı örnek gelebilir ama size. Adam orayı istiyordu. Orayı yaptı.